Dün bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili Sezgin Tanrıkulu sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulundu ve o paylaşımda e, kamuoyundan hem de siyasetçilerden e, çok sert e, tepki çekmişti. E, şöyle söyledi Sezgin Tanrıkulu, yüz yedi yıl önce yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte yüzlerce Ermeni aydını İstanbul'da gözaltına alıp Çankırı Ayaş Ankara'ya sürüldü ve zorla e, kaybedildi ifadesini kullanmıştı. İşte bu ifadesi üzerine Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı e, soruşturma başlattı Sezgin Tanrıkulu hakkında ve e, Başsavcılık e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin manevi şahsiyetini aşağı, aşağıladığına dair somut deliller bulunduğundan Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz birinci maddesi gereğince soruşturma başlattığını duyurmuş oldu. Muhtemelen önümüzdeki süreçte İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu hakkında bir fezleke hazırlanıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilebilir. Haktan Uysal.